Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmet ve Aras'ın maceranın 3. bölümündeyiz. İki videomda maalesef unutmuşum sesi açmayı. O yüzden yapamadım. Aras arkadaşlar, kuzenim şu benim buraları batırmış. Sıçmış batırmış. Yani gördüğünüz gibi sıçmış batırmış. Ben de gittim gizli bir base yaptım. Zaten bunu ikinci bölümü göstermiştim. O gizli base'i yapmadan önceydi yapmış bunları. Ben de burayı yeni fark ettim o base yaptıktan sonra. Şimdi buraları tamir edeceğim arkadaşlar. Şerefsiz ne yapmış bakın arkadaşlar ya. Ama bu sefer ses açık olacak. Ahmet ve Aras maceraları devamı gelsin mi yazın. Çok güzel bence. Biraz kısa bir bölümler var. Ama olsun. Olsun. Şimdi Aras buraları sıçmış batırmış gördüğünüz gibi. Ben de öylesine tamir edeceğim ya. Öylesine sırf sıkıldığım için. Bak şuraları pistonları şöyle. Şunları da şöyle yapsak. Bunu böyle. Buraya da bir şalter atak. Kullandığımız yok, ettiğimiz yok zaten. Burayı kullanmayacağım bir daha, öylesine. Zaten Aras'ın base'ini de poh ettim. Base'ini de poh ettim. Ama hala aşağıda bir yol var. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Ben kendi base'imi düzelttim. Ama 2 saat bir de burayı düzelteceğiz. Sıçmış batırmış yani burayı. Neyse, sıkıntı yok kardeş. Bir meşale alalım. Arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum. Yani geliyor da çok geliyor mu onu bilmiyorum. Az mı geliyor? Oğlum nerede? Ha? Işık burada. Dur hatta kır şunları. Şuraya koy ışık. Sıçmış batırmış kısacası gördüğünüz gibi zaten. Şunu koyayım, obsidiyen koyayım. Obsidiyen mi? O nasıl obsidiyen ama? Arkadaşlar.
Bu Nuzpral hesabını tanıtma videosu gelsin mi? Ay pardon, yanlış ya. Çünkü tanıtmak istiyorum. Tanıtmak istiyorum. Şöyle. Aras ne kadar batırsan da benim umurumda bile değil bu yaptığın. Ben çünkü zaten gizli base, bir tane daha gizli base yaptım, onu siz biliyorsunuz. İzleyenler önceki videomu. Yalnız sessiz yapmışım salak gibi. Nedeni de ne biliyor musun sessiz yapmamın nedeni? Yok. Yani şey. Abicim söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani. Onu söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ha, cihaz sesin aman ses kaydetmek açmamışım. Aras ne oldu? Bir daha yaptım. Bir daha yaptım arkadaşlar. Aras sen benim base'ime ne kadar sıçsan da batırsan da tekrardan yaparım ben. Arkadaşlar bakın buralar full suydu, ben video dışı biraz düzelttim. Sıçmış batırmış arkadaşlar base'imi. Böyle bir şey olabilir mi? Ama ben de onunkine sıçtım batırdım. Yani yeni base'imizi bir daha göstereyim. Sesli tanıtacağım bu sefer. Öncekinde sessiz tanıtmışım. Çünkü nedenini biliyorsunuz zaten. Bir tane de küvet alayım şöyle. Arkadaşlar küvet bulamıyorum. Bazen video kapanabiliyor. Neyse küvet buldum. Şöyle. Yok şöyle değildi, böyleydi. Ne oluyor oğlum ya? Tamamdır. Şimdi base'imi göstereyim size. Harbi sıçmış yani burayı. Buraya yine ağzına.
Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar, base'imizi hazırladık. Aman, evimizi hazırladık. Artık burada yaşamıyorum zaten. Yaşadığım yer şurayı da düzelteyim. Yaşadığım yer var zaten benim. Evini düzeltmiş mi? Yok, evini düzeltmemiş. Ben ne yazdım biliyor musunuz? Ha, sen bittin evi kırabilirsin umurumda değil ama ortak evi kırma yazdım. Onun base'i ne durumda? Yok, hiç iyi durumda değil. Neyse. Ben size ana evimi göstereyim artık. Tekrardan bir görememişsiniz çünkü. İlk bölümde ne yaptık herhalde, evimi mi tanıttık? Öyle bir şey yaptık. Savaştayız yani arkadaşlar şu anda. Birbirimizi görmeden savaşıyoruz. Burası kuzenimin base'ine açılıyor. Bura ne alaka bilmiyorum. Böyle bir şey yapmadığımı hatırlıyorum ben. Base'ime bir de zarar vermedim demişti. Base'im değil de burası yani sığınağım gibi bir şey. Ben burada sığınıyorum. Neyse, her şeyi geçtim. Bakın burada bir sistem var. Bu kapalı olacak ya. Girerken nasıl kapat açacağım? Şurada bir buton var. Şunu açıyorsunuz. Basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra siliyorum ben böyle. Sonra içeri. Niye açılmadı? Bakayım. Hayırlı olsun, açılmıyor. Sistemi mi bozduk? Ne yaptık ya? Arkadaşlar sistem bozduk. Arkadaşlar sistemi bozduk. Bakayım. Arkadaşlar sistem bozuldu. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geleceğiz bir dakika. Şu butonu şuradan açayım. Ben video dışı hallederim. Ya geri git ya. Sen ne vuruyorsun? Oğlum direkt gitmiş. Neyse, burada işte bilgisayarlarımız var. Burada yemek odamız, memek odamız var. Böyle yemek alanımız. Burada PC alanı var. Böyle. Burada da görünmezlik iksiri var. Aras yerimi görmesin ismimi diye. Ya da isim etiketlerini gizleriz. Burada da güzel bir tuvaletimiz var. Burası da küvet. Neyse, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.